Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinden romantik videolarla yine sizlerle beraber. İkili, ikilinin bir arada görmek isteyen hayranlarımız için hazırladığımız bu muhteşem videoları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncularımızın, başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.